池塘里水满了，
Balıkçılıkta yeni bir şey değil elle balık yakalamak ama bu yaşta da biraz abartılı olmuş.
天天我等着你，等着你捉泥鳅。大哥哥好不好？咱们去捉泥鳅。小牛的哥哥带着他捉泥鳅。
İklimler değişiyor, değiştikçe doğa olayları şaşırtıcı hal alıyor. İşte kocaman dolu taneleri, yer Çin.
Фу, фу, сніг лови, блядь. Та пизду їх.
Gömü bulmak nedir, ne anlama gelir? Örnek olarak muhtemelen bu görüntüyü verebiliriz. Kamufle iyi saklanabilmek ve saklandıkların arasından ayırt edilmemek anlamına geliyor. Yani tam da böyle. Hem mecbur hem de çenebaz. Yani mecburum belki ama bu da karşı koymayacağım anlamına gelmiyor tavrı. Kedilerin kendi aralarındaki yaşantısı da kayda alınmış. Boynuna kamera asılı bir kedi ve saldırı anı böyle kaydedilmiş. İki seçenek varsa seçimde zorlanırsın tabii. Sonra da ortaya böyle bir manzara çıkar. Seven sevdiğine böyle sürprizler yapmasın. Gerçi burada seven de sevilen de yok ama sürpriz var.